Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, bu acemi erkeğimizin çiftleşmesi vardı ama onu yakalayamadık. Onu sizlere göstermek istiyorum ama belki yine çiftleşmek ister. Şöyle bir bekleyelim birkaç saniye. Evet, acemi erkek, yani kaç kere oldu bir çiftleşme öğrenemedi. Hala bu şekilde bakın. Birazdan yine üstüne çıkacak. Çiftleşmeye çalışacak. Neyse, onlar e, o şekilde Onlar o şekilde dursunlar. Bakın dişiye bakın. Dişinin kuyruğunu kaldırış pozisyonu budur. E, dişimiz hazır yani. Erkeğin çiftleşmesi var sadece. Yani dişinin başka yapacak bir şeyi yok. İş e, geri kalan erkeğimize bakın. Evet, olacak bu iş. Yavaş yavaş olacak. Evet. Erkeğimizi görüyorsunuz kerata. Öyle ya da böyle düşe kalka çiftleşmeyi öğrenecek bu takımlar. Evet, erkeğimiz evet öğreniyor yavaş yavaş. Arkadaşlar, salma kafes siparişimiz oldu. bir metrelik iki katlı salma kafes, e, tel salma kafes arkadaşlar. iki katlı kafes siparişimiz oldu. E, Cuma günü yetişir ise kargo verecekler. Yani haftaya elimize ulaşır. Biz de videosunu çekeriz. Tepeli erkeklerimiz var burada. Jumbo tepeli erkeklerimiz. Bunlar bir aylık civarlarında. Bu hayvanların e, tüyünü attıktan sonraki hallerini sizlere göstereyim. Yani beş altı ay sonra bu erkeklerimiz nasıl olacak? Hemen size canlı canlı örneğini gösteriyorum arkadaşlar. Evet, alt tarafta beş altı aylık civarlarında jumbo tepeli erkeklerimiz var. Bakın bir tanesi bu. Onların beş altı ay sonraki halleri bunun gibi olacak. Bu birinci. E, şurada var arkadaşlar sarı kafa. Ortadaki jumbo tepeli o var. E, şu mavi var. Bunun boyutu biraz küçük kalmış ama yine o da fena sayılmaz. Güzel. Bir tane de şurada var. E, sarı kafamız var burada. Evet, e, beş altı ay sonraki halleri bu şekilde olacak jumbo tepeli erkeklerimiz. Evet, dediğimiz gibi e, salma kafes siparişimiz oldu. Hafta hafta içi gelecek. Geldiği zaman da tekrardan kanalımızda e, videosunu çekeriz. Kanala atarız arkadaşlar. Evet, lateniklerimizin durumları bu şekilde. Mama yaptık onlara. E, mama yaptık, verdik. Bir de arkadaşlar e, Japones yumurtalı takımlarımız vardı. E, Japones takımlarımızı Mardin'den Ahmet Bey vardı. Ahmet Bey'e gönderdik. E, kendisi bugün teslim aldı. Tekrardan hayırlı uğurlu olsun diliyorum. Tüyü kadar yavrusu olsun. Biz e, bir ağız yumurtasını aldık. altı tane yumurtasını aldık. Bunların yumurtasını jumbo tepeli takımlara kaydırdım arkadaşlar. Buradaki kafesimiz boşaldı. Bunların yumurtasını kaydırdık. Hatta bugün birinci yumurtamız çıkmış galiba. Çünkü burada bir yavru sesi vardı. Şöyle annemiz izin verir ise bakalım, yavrumuza bakalım. Evet, alt tarafta bir tane yavrumuz çıkmış. E, yumurtaların arasından kalmış. Onu şöyle bir e, kurtarabilirsek kurtaracağız.
Evet, annemiz e, daha beslememiş galiba, yeni çıktığı için e, beslememiş kendisi. E, Japones aynen, onların yumurtası çıkmış arkadaşlar. Burada e, jumbo tepeli yumurtaları da var. Evet, şu an için bir tane yavrumuz var. İnşallah yavruyu besleyecektir. Yani bakıcı takım e, belli olmuyor bazen arada. Yani beslemeye de biliyor bu takımlar. Bakacağız inşallah e, besleme durumları olacak. Takibini yapacağız onların. Evet, dediğimiz gibi Mardin'e bir çift e, Mardin'e bir çift Japones gönderdik. Hayırlı uğurlu olsun Ahmet Bey'e. E, Japoneslerimiz burada da var arkadaşlar. Tekrardan e, Kütahya'da bir abimiz var. Kendisiyle şu an irtibat halindeyiz. Bizden bir çift Japones alacak. Bir de şurada e, jumbo takımlarımız var. Bakın e, buradaki jumbo takımlarımızı alma durumu var. Bunların bir tane yumurtası vardı. Yani hayvanlar yumurta diziyorlar. E, yumurta yapmaya devam ediyorlar. Şu an bir yumurtası var. E, ikinci yumurta bugün veyahut da yarın gelecek. Dişimizin e, popo kısmı şişmiş bayağı bir. Bakın şöyle alttan göstereyim. Abimiz alırsa e, bunları da Kütahya'ya gönderme durumumuz var. Evet, bunların da durumu bu şekilde. Evet, rainbow'larımızın baktığı yavrularımız var. E, bunların durumları nasıl? Bakalım son halleri nasıl olmuş. Onlara hemen ufaktan bir göz gezdirelim. Evet, şu sanki rainbow olacak gibi. Kerata rainbow olacak. Evet, orada üç tane yavrumuz var. Geçenlerde e, buradaki takımlarımızı baya bir övmüştüm. Yani sarı kuşumuzun bakıcı olduğunu söylemiştim. Bu hayvan e, yavrunun bir tanesi aşağı atlamıştı. Japones. En son kaydırdığım Japones yavrumuz vardı. Aşağıya atlamıştı. Hayvanı vura vura öldürdü arkadaşlar. Yani anne de baba da ikisi de hayvanı vura vura öldürmüşler. Hayvan aşağı atlamış. E, Japones çift kanat aşağı atlamış. Bunlar da e, hayvanı tehdit olarak görmüşler. Hayvandan, hayvanı tehdit olarak gördükleri için hayvanı parçalayarak öldürmüşler. Yani aldık ama yapacak bir şey yok. Yani gagası falan hep parçalanmıştı hayvanın. Yuvadan atlayana kadar bunlarda bir sıkıntı yok ama e, belki erkeği buradan ayırırım. Yani erkek olduğu için annemiz erkeği kıskanıyor yani. Erkeği kıskandığı için de yavruları parçalıyor. E, yavrularımız biraz daha büyüsünler. Buradaki jumbo tepeli erkeğimizi ayırırız. Annemiz sadece tek başına yavrulara baksın. E, jumbo tepeli takımlarımız var. E, bunların hala yumurtası yok. Onları beklemedeyiz. Bu acemi takımlarımızın yumurtaları var. Onların yumurtasına bakalım. E, dişimiz yumurtalara yatıyor.
Bunların bayağı bir yumurtası oldu. Evet, dört tane yumurtası var. Dişimiz kuluçkaya yatıyor. Bakalım bu ağız e, bunlardan dolu yumurta alacak mıyız? E, dolu yumurta almadığımız takdirde bunların altına e, yumurta kaydıracağım. Bunlara yine bakıcılık görevi vereceğim arkadaşlar. Evet, en güzel yaptığı iş onların bakıcılık işlem, işlemi. Yani en güzel e, bakıcı işlerini yapıyorlar. Onları <laughs> ayak işlerine kullanıyoruz. Bakıcı olarak kullanıyoruz. Burada jumbo erkeğimiz var. Yalnız e, bunun yanına birkaç gün sonra dişi atacağım. E, bunun dişisi ise lutino kırmızı gözümüz var şurada bakın. Karşıda lutinomuz var. E, dişimiz o. E, birkaç gün sonra bunun yanına atacağız. Şu an için e, yuvamızı falan temizledik. Yani yeni bir e, döneme, yeni bir kuluçka dönemine kafesimizi hazırladık. Dişimiz de orada salma kafeste dinleniyor. Burada e, Lasevik hazır takımlarımız var arkadaşlar. Bu hayvanlar biraz ürkekler. Yani elimi e, kafesin içine koyuyorum. Mama falan koyduğum zaman çok e, çok huysuz oluyor arkadaşlar. Mama falan koyduğum zaman çok huysuz oluyorlar. Yani bilmiyorum, e, alışamadılar galiba. Daha bir, bir iki hafta oldu yeni yerlerine geleli. Belki alışamadığı için yabancılık çekiyorlardır. O yüzden dolayı e, korku içindelerdir belki. Evet, bir takımımız da burada var. Lasevik takımlarımız. Allah izin verirse dört takım e, üretime başlayacağız. dört takım Lasevik muhabbet kuşu ile üretime başlayacağız. Bu seneki planlarımız bu şekilde. Evet, bu seneki planlarımız bu şekilde. Allah kısmet ederse e, dört takım Lasevik Japones muhabbet kuşu ile üretime devam edeceğiz arkadaşlar. Burada e, Japones sarı D F'lerimiz var. Bunların e, tüyleri yavaş yavaş çıkıyor. Bakalım şunlara da bakalım. Evet, e, burada bu da sarı D F. Bunların hepsi kardeşler. Yani bu da sarı D F diye tahmin ediyorum. üç tane yavrumuz var orada maşallah. Evet, yavrularımızın sağlık durumları şu an için iyiler. Japones takımlarımız sarı D F. E, bunların da yumurtası var arkadaşlar. E, şu an için yumurtalar olarak burada bir takımımız var. Japones. Evet, bunların dört tane yumurtası var. E, bunların kendi yumurtası. Boş yumurtaları aldık. E, dolu yumurtaları bunların altına sürdük. Bakalım on sekiz yirmi gün sonra yavrularımız çıkmaya başlayacaklar. Sarılarımızı eşe hazırlıyoruz. Evet. Çekilişimiz devam ediyor arkadaşlar. Çekilişimize gerçekten çekiliş videomuza büyük bir ilgi var. Büyük bir katılım var arkadaşlar. Umarım güzel bir çekiliş olacak. Arkadaşlar kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olarak bizi destekte bulunabilirsiniz. Yani emeğimizin karşılığı olarak videoyu da beğenirseniz memnun olurum arkadaşlar. Gerçekten bu aralar desteklerinize ihtiyacımız var. Evet. Burada yeni yeme düşen muhabbet kuşlarımız da var. Onlara e, mama yaptık. Bunlara genelde her gün mama yapmaya çalışıyorum.
üç tane e, jumbo erkeğimiz var. Bir tane orada, bir tane orada. İki tanesini ayırtmış durumdayız. Şu an için bir tane erkek kaldı elimizde. E, salma kafes gelecek. E, salma kafes geldiği takdirde e, dişi erkek diye buradaki salma kafesteki muhabbet kuşlarını ayıracağız. Yani güzel bir e, şu odaya bir düzen, e, çeki düzen vermemiz lazım arkadaşlar. Yeni bir üretim sezonuna başlamadan önce e, güzel bir e, takımlarla, kaliteli takımlarla yeni bir döneme, yeni bir üretim sezonuna başlamayı düşünüyorum. Allah'tan kısmet ederse e, Kıvgader diye Muhabbet Kuşu Derneği var. E, derneğe de üye olmayı düşünüyorum. Bir de arkadaşlar ev ve süs hayvanları e, satışına yönelik belge vardı. Yani İstanbul'da e, online verilen bir belge vardı. Ona başvurumuzu yaptık. E, şu an için bekliyoruz. Yakın zamanda onun eğitimini e, alacağız. Sertifikamız da bir iki ay içinde gelecek büyük ihtimal. Evet, e, şu an için planlarımız bunlar arkadaşlar. Arkadaşlar e, kalitemizi sürekli arttırıyoruz. Arttırdığımı düşünüyorum. Çünkü e, başladığımız gibi değiliz. Bu işe ilk başladığımız gibi devam edersek zararda oluruz. Yani sürekli bir basamak bir basamak ilerlemeye çalışıyoruz. Evet, bunlar zamanla olur. Yani birdenbire direkt e, üst vasıflarda başlama imkanınız olamaz arkadaşlar. Hem maddi yönden hem manevi yönden sizi zarara sokabilir. O yüzden e, tecrübe kazanarak bu işe başlamanızı tavsiye ediyorum. Adım adım, basamak basamak e, bu işlemleri yapıp yolumuza o şekilde devam edersek daha sağlıklı olur. Evet, e, çekilişimiz devam ediyor arkadaşlar. Arkadaşlar çekilişe katılmak için e, çekiliş videosunun altına katıldım, katılıyorum. Büyük küçük fark etmiyor. E, tek kelime yazmanız yeterlidir arkadaşlar. Çekilişimizi e, hafta sonu veyahut da pazartesi günü sonlandırmayı düşünüyorum. Herhangi bir bilgi olduğu zaman e, YouTube'dan, Instagram'dan sizlere bilgiler vereceğiz arkadaşlar. Evet, kanalımıza abone değilseniz abone olarak bize destekte bulunabilirsiniz. Videolarımızı da beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı unutmayalım. Şimdilik videomuz bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Şimdilik videomuz burada bitiyor arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Hayırlı günler diliyorum.